Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere dün söz verdiğim gibi yazar Betül Fırat'ın kitaplarından birkaç şey okuyacağım ve siz de haberdar olmuş olacaksınız. Mavinin Fecri. Ne yazıyor burada? Kurşun şafak söktü yüreğimde. Mavinin fecri ağarması bu. Her yer kör edici aydınlık. Karanlıkta yolunu bulamadığın gibi güneşin yoğunluğunda da bulunmaz o yol. Çok güzel yazılmış. Zaten kitabın başlığına, e, kitabın önündeki o ismine ithafen yazılmış. Diğerinde ise Mihrinin Hicranı var. İkinci kitabı. Betül Fırat'ın e, burada ne diyor? Okuyalım. Hicran bir insanın yüreğidir. İnsanları ele veren her zaman gözleri olmayabilir. Bu konuda hemfikiriz. Evet. Hissettiği ve hissettirdiği kadar aşk aşktır. Sevgi sevgidir ve yaşam yaşamdır. Yani her şey olduğu gibi kabul edilmesi, yaşam yaşamdır, sevgi sevgidir gibi bahsetmiş. Sonunda şöyle bağlamış. Siz ne hissediyorsanız odur gerçeğiniz. Tabii gözlerinizi kapatmayın, gerçekliği hissedin. Çok güzel bir şekilde yazmış. Burada devam ediyor zaten ama hepsini de okumamam gerekiyor çünkü sizin okumanız gerekiyor. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.